Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Dream League Soccer 2019 oynuyoruz arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone, videoma da like atın ki daha fazlası gelsin arkadaşlar. Hemen ben bir şu sezon şeyine bakmak istiyorum. Takım yönetimi, yerel çok oyunculu. Hayır. İstedikler. Neyse. Evet. Hemen bir oyuncularıma bakıyorum. Oyuncularımın seviyesi yüksekmiş. Bu arada ses niye gitti? Onu bilmiyorum. Ha, şimdi ben de böyle olayım. Başla babacığım. Hop hop dur. Tuttum, sağ ol bacım. Yapma ya. Kipa. Şimdi bayağı bir uzağa atalım. Hop bacım bir saniye. Yok artık. Oğlum bu kaleciler çok güçlü ya. Yok artık. O kadar da imkansız canım olmaz.
Şöyle.
Ronaldo shoots. Lloris. Fine save. That's a dangerous area to lose the ball.
Şöyle.
He goes for goal.
Yok artık.
Let's see how close that one was to going in.
Hadi at şu golü. At şu, çek şu şutu pardon.
Rose.
Gol atamaz yani. 100 metre imkansızı başarır.
Pulls the trigger. Lloris
Yok artık.
Let's see that one again. Fourth official has indicated 1 minute.
Bak.
Can he get a shot in?
Olsun olsun. Daha hala adamlardan güçlüyüz yani.
They've made just one change for the second half. Let's look forward to the second half of this global challenge.
Hop hop hop. Hop, dikkat yalnız.
Here's Dier. Great footwork there. Oh, determined challenge there. Sané.
Ha, tamam güzel.
He did really well there.
Yalnız ama olmaz yani. Ha.
Passed well.
Dur. Dur dur.
Oh, determined challenge there. Neymar. Striker's ball. Looks like this team are in for the win today. Defenders are looking to the assistant, but the flag stays down. Neymar. He has a go. Lloris.
Yok artık.
Incredible.
Çok güzel şey yaptım ya. Takım kurdum bak.
Let's take another look.
Hop.
They wait in the box, hoping for a good delivery. Great chance here. Shoot!
Oh be.
For his new team, a great goal. Fans are happy to see him get his.
Bak. Bak topa güzel çakıyorum. Çaktım ve golü. Evet devam edelim.
And we're back underway, but how will this team respond? He showed a bit too much to the opposition there. Messi. Oh, here's Messi. Well taken by the
Ya bu adamın dibine girmek şart mı? Nereden tutuyorsun sen? O kadar güçlü müsün ya?
sends it.
Demek ki bir nokta yapmayacakmışız. İki nokta vuracağız.
Right, but a good call by the referee's assistant. Oh, that one looked tight. Let's see the replay.
Oh, well timed. And he's won it back for his team. Optimistic effort. That's a safe piece of
Ya nereden tutuyorsun sen ya?
Well, not much in it now. And one last push from the losing team could see this match go into extra time. That's good work by the defence, just onside. I'm not so sure about that one. Let's see how close it was. Ronaldo.
Sağ ol Ronaldo'cum.
He shoots. Not the best.
Sinir oldum ya.
Let's have a look at that one again. Cleared forward by the
1-0 olmasını istemiyorum ya.
Here's
Şansa atma golde neredeyse ya. Ben kendi gücümle atmak istiyorum.
Messi.
Aşağı adamın dibine gireceğiz.
So skillful on the ball. Can he get a shot in? Easy for the goalkeeper there. And it's full time here. The game settled with a decisive goal. No doubt it was
Neyse olsun olsun.
This player's been outstanding.
Olsun.
Being named man of the match.
Olsun. Olsun. Olsun arkadaşlar. Şimdi son bir maç daha atayım. Şu oyuncuları ben bir yerlerine ayarlayayım. Geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yükselttim ve maçı başlattım arkadaşlar.
So, who here today?
Hava yağmurluymuş. Hemen şuradan adamlarım oradadır inşallah.
This match underway. Well read.
Hop bacım, hop bacım, hop hop hop. Pişt, dikkat edelim.
Passed out wide left.
Sakat iş yapmayalım.
Oh, well timed. Ronaldo. Did well to win the ball back.
Sakat iş yapmayalım arkadaşlar. Sakat iş yapmayalım.
Striker's ball. Just the keeper to beat. One.
Tamam, Allah'tan bunun şey güçlüymüş. Ay güçsüzmüş.
Oh, he'll be pleased with that effort. It'll do his confidence the world of good.
Neyse devam edelim.
Back underway. I wonder how that goal's going to affect this That's good link-up play.
Neyse ben o plastik parçasını satın almak istiyorum. 800 bin lira. Bana uyarı verme, son dakika uyarısı verdi. Şarjım azaldı.
Tackled by Piqué. Throw in here.
Aa! Kol dönmedi ha.
Now this really takes the pressure off the defence. Oh, he's onside here. Pulls the trigger. Oh, great.
Yok artık.
Let's see that one again. They're waiting in the box for delivery.
Neyse şuradan güzel bir tutturalım golümüzü.
That one swung in. Can he finish it? Good effort there.
Yok artık.
Cleared forward by the goalkeeper. And he's looking, but the assistant's flag is down. Ronaldo! Oh, what a goal!
Tamam, güzel çaktık.
Even some applause from the opponent fans.
Cristiano Ronaldo çok teşekkürler.
World-class finish. What else can you say? The score 2-0. The next goal will prove to be decisive. That's nicely played. Played in field.
Çok sağ ol.
By Piqué. Nice work there.
Heh, sesler daha rahat geliyor.
Ronaldo
Size ses gelmiyor olabilir arkadaşlar çünkü kulaklıkla oynadığım için size ses bayağı bir gelmiyor olabilir hatta.
has a dig.
Yuh!
Easy decision here.
Yuh! Direkt mi? Dur bir saniye, ona bir bakmam lazım. Hı. Şimdi buradan yapalım. Direkt olamaz o. Direkt olamaz. Hadi. Ne olur direkt. Yuh! Yuh ya ya.
Cleared forward by the goalkeeper.
Dur. Dur lan.
With the captain. Played wide.
Hop.
And there's the whistle. It's half time.
İlk yarıyı. Oha, %38 mi?
5 minutes left in the game. Can the losing team come back from 2-0 down? Oh, he did really well there.
Hop.
With the striker.
Oh, well timed. And he stayed on side. What an opportunity. He's and rightly so.
Oh be.
Great stuff. Let's see that again. It's 3-0 now. Just looking to keep the ball. It's with the striker. Great dribbling. Long shot, and it's saved by the keeper. Let's see that one again.
Dakika kurtarışlar.
Now, what can he do from here? This team look. What a chance! And now Dybala! Just needed a bit more composure to get that shot on target. Time for a fresh pair of legs here then.
Evet arkadaşlar, birazcık konuşmuyorum. Çünkü sizin maçı iyi izlemenizi istiyorum.
Great skill from this player. What a well-timed tackle. It's with the defender now. Passed well. Oh, well timed. Messi. Passed inside. It's with the striker. Gets the shot in. Absolutely goal.
Oh be.
It's low and accurate into the bottom corner. A real striker's finish, and the manager will be really pleased. Let's see what difference the change makes. Referee the game back underway.
Güzel.
Great footwork there. Oh, determined challenge there. Good defending. Good ball. Well, surely all he can do now is grab a consolation goal. There's not much time left, and it seems all over. He showed a bit too much to the opposition there. Striker's ball. Messi! That's a safe finish.
Yok artık. Messi yapma bana bize Messi. Yuh. Yuh. Yuh.
Moving down the flanks here.
Onu ben kapayım canım.
Well-timed tackle. And this really takes the pressure off the defence. Full time here.
Oh be.
Football on display and a comfortable win for this team. A real today.
Arkadaşlar maçımız güzeldi bence. Eğlenceli bir maç.
Evet, hala birinci sıradayım. Toplam gol 12. B'yi bilmiyorum ne işe yarıyor. M, G, F'yi de bilmiyorum. 48'miş. Puanım da 36. Daha da yükselmek istiyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.